Kardeşlerim, ülkemizde ve İslam aleminde bütün örgütlerin, cemaatlerin ve tarikatların kendi üyelerinin yazdıkları tefsirler vardır. Bunlar Kur'an tefsiri adı altında yazılmıştır. Ancak ne yazık ki hiçbir tefsirin İslami evrenselliği yoktur. O cemaatin üyesine ait olan, ya o cemaatin üyesinin yazdığı tefsir o cemaat tarafından hüsnü kabul görür. Bir başka tarikatın üyesinin yazdığı tefsir de o tarikatın üyeleri tarafından hüsnü kabul görür. Hiçbir örgüt, cemaat ve tarikat kendi üyelerinin yazdıkları tefsirlerden başka diğer Kur'an tefsirlerini kabul etmezler, reddederler ve itibar etmezler. Çünkü Kur'an tefsirleri devletin ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın gözetiminde yazılmayan, denetiminde yazılmayan Kur'an tefsirleri akli değil, ideolojik mantıkla yazılmıştır.